Sen benim karımsın.
Boran değilim. Ben artık senin karın değilim.
İnsan kaybedeceğini sever ve ben kaybetmekten korkuyorum. Alya seni istemedin daha ne kadar söyleyecek, daha ne kadar zorlayacaksın?
Beni sevmeye devam ettiği sürece her şeye gücümüz yeter bizim.
O konakta sadakatimde Cihan'ın da gerçek yüzünü görecektir. Aklı başına gelince de gelip babasının yanında duracak.
Güçlü bir sızıntı. Boran, Alya'yı Deniz'i elinden almakla ya da Cihan'ı öldürmekle tehdit edecek, eğer onunla olmazsa. Bu yüzden Alya, gece Cihan'la birlikte olmasına rağmen, o uyurken onu terk edecek. Bence Cihan yine sevdiklerini kaybettiği bir sabaha uyanacak ve yılbaşı tatiline bu olayla gireceğiz. Bu bölümde iki büyük sır ortaya çıkıyor. Boran'ın geçmişte Bulgarlarla yaşadığı düşmanlık ve Süleyman'ın Cihan'ın babasının katili olmayabileceği gerçeği. Boran'ın yıllardır sakladığı karanlık geçmişi, dizinin en büyük kırılma noktası haline geliyor ve gelecek bölümlerde güç dengelerini tamamen değiştirecek.